O zaman sevgili arkadaşlar tekrardan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Şu an Tanuh Akademi'nin canlı yayındasınız. Aynı zamanda bu videoyu da Ruhsal Uyanış YouTube kanalında yükleyeceğim. Videonun tamamını izlemek isterseniz, çünkü sonrasında soru cevap yapıyoruz, Tanuh Academy YouTube kanalına ziyaret edebilirsiniz. Çünkü canlı yayınları Tanuh Academy YouTube kanalından yapıyoruz. Bugünkü konuşacağımız konu bir duyuruyla alakalı. Ee, yeni bir başlangıç eğitim grubu açıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu eğitim grubuyla alakalı aklımda olan sizin sorabileceğiniz ve sormak isteyeceğiniz her türlü soruları elimden geldiğince bu videoda cevaplamaya çalışacağım. Eğitim grubumuz nedir? Nasıl ilerler? Biz kimiz tam olarak? Ee, başlangıç sınıfında hangi dersleri alacağız? Bu dersler tam olarak nedir? Basic başlangıç e, isimleriyle söyleyeceğim ve bu eğitim sadece bir sınıflık mı vesaire, bunlarla ilgili elimden gelince her ayrıntıyı veriyor olacağım. Aynı zamanda canlı yayından eğitimle alakalı sorularınız varsa sorabilirsiniz. Bununla alakalı ekstra sorularınız varsa açıklamalar kısmında Telegram grubumuz var. Ruhsal Uyanış Telegram grubu. Oraya gelip oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Eğitimle alakalı ücret bilgisi almak istiyorsanız lütfen direkt Beyza Hoca'ya yazınız. Çünkü bu hep böyle devam etti. Hep de böyle devam edecek. Para muhabbetleri yapmak çok bize göre değil. Ama o uçuk miktarlar mı, o yüzden mi böyle? Çok zannetmiyorum. Gelip fiyatı öğreneceğin zaman sen de anlayacaksın zaten. Konu bu değil ama yine de belirteyim dedim. Çünkü genelde böyle yorumlar olabiliyor. Eğitim grubunu yirmi sekiz Haziran Cuma günü iki bin yirmi dört, yani sonradan önümüzdeki yıl bunu izleyip de yirmi sekiz Haziran'da eğitim grubu yok mu demeyin diye yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört Cuma günü eğitim grubu açılacak. Bu eğitim grubu sevgili arkadaşlar altı haftalık olacak. Her hafta Cuma günü, şu anda yüzde yüz Cuma günü yapılacak gibi görünüyor. Eğer olur da ekstra bir sorun olursa gün değişebilir. Ona bir şey diyemem. O yüzden lütfen sonrasında gün değişmiş olursa e, Cuma günüydü ne oldu demeyiniz ama şu anda kesin Cuma günü görünüyor yirmi sekiz Haziran'da. Eğitim saatlerimiz Türkiye saatiyle akşam dokuzda yapılıyor ve Zoom programı üzerinden online bir şekilde yapılmaktadır. Bu eğitim saat dokuzda eğitime başlanır. Bir ortalama bir buçuk saat civarı konu anlatımı olur, eğitim anlatımı olur. Size eğitim dokümanları verilir. Video halinde sonradan vermiyoruz bu kayıtları. Çünkü kayıtları video halinde verdiğimizde aynı kayıtlarla eğitim vermeye çalışan, insanları dolandıran kişilerle karşılaştık. Ee, bu yüzden size eğitim dokümanları P D F, yazı, resim halinde gelecek. Yani siz bu eğitim dokümanlarında eğitimde gördüğünüz şeyleri indirebileceksiniz. Daha sonra tekrar edebileceksiniz. dokuzda başlayan eğitim bir buçuk saat sürdükten sonra yaklaşık on ila on buçuk arasında biter. Bittikten sonra soru cevap kısmı vardır. Soru cevap kısmı nedir?
Sizin o konuyla alakalı, o dersle alakalı ya da öğrendiğiniz diğer derslerle alakalı ne kadar sorunuz varsa o sorularınızı yüz yüze konuşabilmek için orada oluyor olacağız. Bu arada eğitimlerinizi ben vermiyorum. Benim de eğitmenim olan Tanuh Akademi'nin tek bir eğitmeni var zaten. Bir sürü eğitmenimiz var da sonradan öğrenilen eğitmenler var ama öğretmenimiz bir tane, eğitimlerinizi o veriyor olacak. Onun haricinde bazı eğitimlerinizi ben de veriyor olacağım. Matrix ve sistemle alakalı dersleriniz benden geliyor olacak. altı hafta, haftanın bir günü, cuma günleri akşam dokuzda, on buçukta, on buçuk civarı ders bittikten sonra soru cevap zamanı sizin sorularınız bitene kadar devam eder. Bazı sınıflarımız var, çok soruları oluyor ki soru sormak çok güzel bir şey çünkü idrakı sağlar. Bazen bir saat, bazen bir buçuk saat sadece soru cevap sürebiliyor. Siz dilerseniz sadece eğitimi alıp ondan sonra istediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Dilerseniz soru cevaplarla birlikte eğitimin sonuna kadar kalabilirsiniz. Ee, altı hafta sürecek, her hafta bir tane ders dedik ya, bir de bunun yanı sıra ortalama her hafta, bazen haftada iki belli olmuyor, ücretsiz eğitim sınıfları açılıyor olacak. Tüm sınıflara açık olarak, yani sizden daha üst sınıflarda üçüncü beşinci sınıflara verilen bazı dersler genele açılabiliyor. Buna öğretmenimiz karar veriyor. Genele açılan derslere ücretsiz bir şekilde eğitim gruplarındaysanız girebiliyor olacaksınız. Çünkü tabloda da yazdığı gibi bir de ödevler grubu olacak. Ödevler grubunda da her gün size bol bol bilgiler, filmler, eğitimler, mantralar ve yazılar gönderiliyor olacak. Olabildiğince aktif kalmanız gereken ve aktif tutulacağınız bir eğitimden bahsediyorum. Yani altı hafta boyunca sadece çakraları öğrendik, bitti gitti diye bir durum söz konusu değil. Kalmış ki başlangıç eğitim grubunun olmasının sebebi bizim eğitimlerimiz her zaman on üç ayrı gruptan ibarettir ve her bir grup bir buçuk ay sürer. Size yazıyı şöyle okuyayım. Ee, başlangıç eğitim grubu eğitime yeni başlayacak veya belli donanıma sahip tüm kişiler için idealdir. Yani hocam ben zaten bilmem ne eğitimi aldım, ben üçüncü sınıftan başlayabilir miyim? Başlayamazsın. Başlangıç grubunu almak zorundasın. Kendi sınıfınla beraber ilerlemelisin. Hali hazırda bulunan altı ileri spiritüel eğitim grubu, üç tane mistisizm grubu, üç tane kadim uyanış grubu ve bunları bitirdikten sonra da son olarak seviye oluşmuşsa on üçüncü eğitim grubu olarak toplam on üç eğitim grubu mevcuttur. Her bir eğitim grubu yaklaşık, yaklaşık değil kesin net bir şekilde bir buçuk ay sürer. Siz başlangıç eğitim grubunu aldıktan sonra bir buçuk ay sonra altıncı dersinizi işledikten sonra ne olacak? İkinci gruba geçebileceksiniz. İkinci grup olarak yeni bir grup açılır. O da altı haftalıktır. O zaman siz başlangıç grubu değil, ikinci spiritüel eğitim grubu olursunuz. altı hafta sonra o da biter. üçe geçersiniz. dörde, beşe, altıya. altıncı spiritüel eğitim grubu bittikten sonra mistisizm öğrenmeye başlarsınız. Mistisizm, spiritüalizmden çok daha başka bir şeydir. Çok başka bir şeydir. Artık böyle emeklemelerden, işte internette gezinen Genel geçer bilgilerden çok daha ötesine geçmeye başlanır Mistisizm bir, iki, üçte. O bittikten sonra da artık kadim uyanış nedir? Bu eğitimler verilmeye başlanır. Altyapı almadan mistisizm dersi veya kadim dersi kişide çok fazla bir idrak açığa çıkarmaz. Kalmış ki hazır olmayana verilen fazla bilgi bile kişide karma yaratabilir. Bu yüzden yavaş yavaş sindire sindire ilerlemek gerekiyor. Fakat başlangıç eğitim grubuna kapılmamış hiçbir öğrenci ileri gruplara dahil edilemez. Yani bazen oluyor hocam işte benim bu eğitim sertifikalarım var, beni ileri sınıfa alın. Böyle bir şey yok. Hiç kimseye ayrım yapmıyoruz. Başlangıç eğitim grubunu almak zorundasınız. Çünkü başlangıç eğitim grubunun mantığı kişinin zihne uyanmasıdır. Zihni öğrenmek zorundasın. Bir anda uçmayı, kaçmayı, üst bilgiler almayı bekleyemezsin. Altyapı oluşmadığı sürece üst bilgileri alsan bile tam anlamıyla idrak olmaz. Bu yüzden başlangıçta önce zihne uyanma dersleri ve eğitimleri alırsın spiritüelde. Daha sonra duyguya uyanma eğitimleri alırsın. Daha sonra bedene uyanma, daha sonra ruha, üst benliklere, yüksek benliklere, astral boyutlara, gunalara, tanrı algısına, brahmalara, ırklara, bunlara kadar öğrenip öğrene öğrene gidebilirsin. Ama başlangıç seviyesinde verilen eğitimlerdeki dersler dediğim gibi zihin, duygu ve bedene uyanma olarak gitmek zorunda. Bizim eğitim hiyerarşimiz böyle. Ee, bu arada dediğim gibi Tanuh Akademi aslında eğitim aldığınız yer. Aynı zamanda şu anda bizi Ruhsal Uyanış diye de tanıyorsunuz YouTube'dan. Zaten e, Tanuh Akademi resmi bir kurumdur. Bunu da söylemeye gerek yok diye tahmin ediyorum ama yine de belirteyim. E, alttakinde ne yazıyor? Katılımcılar her bir derste birden fazla farklı konu öğretilmenin yanı sıra yüzlerce eğitim dokümanı, e-kitaplar, çeviri bilgileri olan genel ödevler grubuna da dahil eklenecekler ve sınıf dersleri haricinde tüm sınıflarımıza açık yapılan derslere de girebileceklerdir. Bunlar sadece eğitimdeki arkadaşlar için geçerli. Başlamadan önce size başlangıç sınıf dersi içeriklerini söyleyeceğim ama şunu belirtmek istiyorum. Lütfen eğitime gelirken ya bu eğitimler çok yoğun demeyin. Çünkü eğitimlerimiz gerçekten yoğun. Şimdiden söyleyeyim size. Normal işe gidiyorum, zamanım az, yine de yapabilir miyim? Yapabilirsiniz. Eğitimlerimizde doktorlar, akademisyenler, mimarlar, aktif çalışan, yani tabii ki ev hanımları da aktif çalışıyor. Bunu söylemeye çalışmıyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın. Aktif çalışıyorum ve sürekli dışarıdayım. Çok fazla zamanım olmuyor. Yine de yeterli bir zaman ayırabilir miyim diye soruyorsanız bunu söylüyorum. İster çok çalışıyor olun dışarıda, ister evde çok çalışıyor olun. İstedikten sonra zaman ayırabilirsiniz. Çünkü ayıracağınız haftada bir gün yaklaşık bir buçuk saat ile üç saat arası değişen bir eğitim. Ama ertesi gün bunun tekrarını yapmak, hafta içinde tekrarını yapmak önemli mi? Kesinlikle önemli. Çünkü uyanmak, yani kendine görmek, kendini bilmek, evreni bilmek, gerçekliği bilmek, atmanı bilmek istiyorsan bilgi ve pratik olmazsa olmazdır. Bu yüzden eğitimlerimiz yoğundur. Bol bol fazla fazla bilgi edinmek gerekiyor. Bilgi edindikçe büyüyebilir ve genişleyebiliriz. Bu yüzden eğitim gruplarımızda Ders içeriklerini söyleyeceğim ama bunlara istinaden ders içeriklerine her zaman e, sabit kalmayabiliyoruz. Bunların üzerine de eklemeler yapılabiliyor. Neden? O anda grup enerjiniz çok iyidir ve o gün boyutlar ve katlardan daha fazlasını alabileceğiniz enerjisi yayıldığı sürece daha fazla bilgi de eğitmenimiz tarafından tık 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 verilmeye başlanır. Şimdi geliyorum ders içeriklerine sevgili arkadaşlar. Ders içeriklerinde başlangıç grubuna başlayacak olan yeni arkadaşlar birinci derste spiritüalizme giriş ve hayata uyanmak dersini alacak. Bir buçuk saat sürüyor ama bu bir buçuk saat içerisinde yaklaşık bir yirmi otuz sayfalık dokümanlar elinizde olacak. Onu bir buçuk saate olabildiğince sığdırmaya, bol bol vermeye çalışacağız. Spiritüalizmi öğrenmek gerekiyor. Çünkü var işte bilmem ne sayıları var, boyutlar var, ıvırlar var, zıvırlar var. Ne oluyor bu hayatta? Burası bir simülasyon olabilir mi? Biz bir enerjimiz. Tam olarak nedir bu? Nasıl kendimizi algılayabileceğiz? Ben beni biliyorum, ben her şeyi biliyorum, yaptığım şeyden sorumluyum diyen insanlarda bile aslında bir duygu geldiğinde, zihinde bir şey açığa çıktığında otomatikmen o zihinde açığa çıkan duygu ya da düşünce seni yönetebiliyor. Demek ki sen hayatının kontrolüne sahip değilsin. Bu eğitim gruplarının zihne uyanma algısı da budur zaten. Hayatının kontrolüne sahip olabilmen için var. İkinci derste boyutlar ve katları öğreneceğiz. Nasıl yani boyutlar ve katlar? Hocam yedi kat mı yedi boyut mu? Yok. Bu boyutlar yedi tane değil on iki, hatta on iki artı bir on üç tanedir. Ama herkes sadece yediye kadar genelde anlatır. yediden sonra yok zannediliyor ama aslında var. Boyutlar hallerdir. Tasavvuftaki, e, Tasavvuftaki hallerle aynı zaten. Boyut dediğin şey bir algıdır. Kişinin kendi içinde büründüğü bir yapıdır. Enerjinin dışarıya akma şeklidir. Katlar ise bu boyutların maddesel formlarıdır. Tıpkı bu dünya eksi üç ile artı üç boyutları arasında bulunan birinci katın üçüncü boyutunda var olan holografik bir dünya olduğu gibi oradaki boyutlar ve katları öğreneceksiniz. Olabildiğince ve her eğitim ilerlediğinde başlangıç grubundaki dersleri daha yoğun hale getiriyoruz. Bu yüzden bir başlangıç grubuna katılmışsanız ben ikiden devam edebilir miyim diyemezsiniz. Hayır, başlangıç tekrar almanız gerekiyor. O grubu bırakmamanız lazım. Çünkü cuma grubu başlangıçla başladığında altı hafta sonra ikinci sınıfa geçtiğinde yine cuma gününden devam eder. Ekstra bir değişiklik olmazsa. Üçüncü sınıfa geldiğinizde gunaları eril dişil öğreneceksiniz. Bunlar onar dakikalık şeyler değil. Gunalar dediğiniz sizin doğduğunuzda ve yaşamı devam ettirirken sahip olduğunuz enerjinin akma biçimleridir. Gunalar ölürken bile dengede değilse o zaman tekrar uyanmış bile olsan reenkarnasyon döngüsüne düşmek zorunda olabileceğin bütün yaşamını ve bütün evrenin dengesini sağlayan enerji biçimleri, enerjilerin akma biçimleridir. Bu yüzden Guna dediğiniz şey basit bir şey değildir. Eğitimde bol bol bunu açıyor olacağız. Eril dişil dediğimiz şey ise sizin geçmişinizi, geleceğinizi, içinizde bulunan bütün durumları, insanlarla olan iletişimlerinizin hepsini barındıran şeylerdir. Şuram eril, buram dişil bitti gibi bir eğitim değil. Bol bol dokümanlar olacak. Çünkü eril dişili öğrenmek geçmişini ve geleceğinin seni sıkıştırmasından azade olmak demektir. Dördüncüsünde elementler ve pançkarana, yani kişinin içinde olduğu beden kılıfları vardır. Hem elementleri öğreneceğiz burada. Tahta hariç tabii ki. beş elementi artı Panchikarana'daki bütün bedensel kılıfları öğrenmemiz lazım. Bu ne demek? En basit örneğini verecek olursam mesela astral seyahat deneyimlediniz değil mi? Birçok kişi astral seyahat yaptım diyor ama aslında sadece eterik bedenle geziniyor. Çünkü eterik beden çok başka bir şey. Duygu bedeni çok başka bir şey. Bedenler içerisinde astral beden çok başka bir şey. Fiziksel beden çok başka bir şey. Bunların hepsini öğrendikçe kendi enerjinin katmanlarını öğrenmeye başlayacaksın. Ee, iki, dört, beşinci de ise bu arada burada yedi tane ders yazılmış. E, muhtemelen meditasyon ve ekstra olarak verilecektir. Bu bir tanesine dahildir. <clears throat> Çakralar öğrenilecek. yedi artı üçten sekiz, dokuz, on, on birinci çakralarda dahildir muhtemelen bunların içerisine. E, çakralar öyle size haftalarca anlatacak bir şey değil. En A babasını, en gelişmiş halini bir buçuk saat içerisinde ekstra dokümanlarla ve sizin tekrar etmeniz gereken dokümanlarla bol bol veriyor olacağız. Çünkü yaşamı ve akma şekli ve insanlarla iletişimleriniz, evrenin size enerjiyi gönderme, sizin alma ve karşılık verme şekliniz tamamen çakralarla uyumludur. Bu yedi tane dünya var denilen zaten sizin çakralarınız. Ve yedi tane boyut var, algı var, o da sizin çakralarınız. yediden sonra bitiyor mu? Bitmiyor dediğim gibi boyutlar ve katlarda. yedi sadece algılanabilen kısımdır. Matrix'in içerisinde var olan boyuttur. Hocam Matrix sadece burası değil mi? Değil işte. Onu derslerde bol bol konuşuyor olacağız. Burası sadece başka bir Matrix'in hologramındaki bir yer ama sen sanıyorsun ki sadece burası Matrix değil. Son olarak da başlangıç grubunun son dersinde size Siddhiler, yani doğaüstü güçler anlatılacak. Nasıl yani? Senin hak edişlerine göre, yani geçmiş yaşamlarındaki hak edişlerine ve çabalarına göre bu hayatta açığa çıkan enerji ve güçlerin hangileri olabilir? Maha, buradayım. Hangileri olabilir? Bunları öğreneceksin. Bunlar hak edişte nasıl geliyor? Ee, ne tür siddhiler var? Ne tür doğaüstü güçler var? Bu arada doğaüstü güç demek insanların algılayabilmesi için vardır. Yoksa zaten doğanın üstünde bir güç yoktur. Çünkü var olan güçler zaten doğal etkenlerdir. Ama içinde bulunduğumuz dünya çok düşük seviyeli bir dünya olduğu için bunlar doğaüstü güçler diye adlandırılıyor. Bunlar normalde doğaüstü güçler değil. Kişinin geçmiş yaşamında kazanarak ya da bu yaşamda çabalayarak açığa çıkartabildiği bireysel enerji yönetim şekilleridir. Bilginiz olsun. Ana başlıkları bunlar. Bunların tabii ki e, alt ders konuları da var. Çok fazla detaylı bilgiler gelecekse dediğim gibi eğitim yoğun olacak. E, çünkü altı spiritüalizm, üç mistisizm, üç kadim, bir tane de on üçüncü grup olacağı için uzun bir eğitim sistemimiz var bizim. Böyle bir ayda bilmem ne öğrendim bitti hadi artık oldun gibi bir şey söz konusu değil. Zaten insan bu kadar kısa bir sürede oldum çabasına girmemeli. Amaç burada olmak da değil. Çünkü biz aha işte bu oldu veya şurada olursun gibi bir durum gütmüyoruz. Eğitimlerin asıl amacı uçmak kaçmak değildir. Kendini bilmek demektir. Hani herkesin dilinde WhatsApp işte durum mesajlarında falan filan Facebook'ta da yazılıyor ya. İşte kendimi bilirim, bilmem ne yaparım, bir ben var benden içeri vesaire. Herkes bunu yazıyor WhatsApp durumlarına vesaire ama başka yerlerde uzaylılar varmış, bilmem neler varmış, üst benlikler varmış, şu varmış, bu varmış. Doğru var. Ama sen kendini, yaşamı, yaşamın akma şeklini bilmediğin sürece, zihnini kontrol edemediğin sürece, duygunu kontrol edemediğin sürece, bedenini kontrol edemediğin sürece üst benlikler veya üst enerjiler sana görünür hale asla gelmeyecek. Ama ben görüyorum, görünür hale gelenler varmış. Placebo etkisi diye bir şey var. O yüzden kişinin enerjisi ne kadar kendi içinde genişleyebilirse, çünkü genişlemek dışa doğru değil içe doğru olur. Ne kadar kendini tanımlayabilirse ve tanıyabilirse enerji daha fazla açılmaya başlar. Bu yüzden başlangıç eğitim grubu çok çok önemlidir. Yaklaşık altı yıldır Tanuh Akademi olarak eğitimler veriyoruz biz. altı yıldır bütün başlangıç eğitimlerini aldım. Ve bu tür başlangıç eğitimleri öyle tek seferde geçilebilecek ve tamam ben öğrendim bitti denilecek şeyler değildir. Neden? Doğru mu anlatılmıyor? Yok, anlatan çok iyi anlatıyor bence. Ama kimisi anlayabiliyor, kimisi anlayamayabiliyor. Çünkü kimisi doğru çalışıyor, kimisi doğru çalışmıyor. Bilmek, öğrenmek ve idrak etmek çok farklı şeylerdir. Bunlar birbiriyle aynı değildir. Bu yüzden bu eğitimlerde bu eğitimleri aldığınızda tek seferde ben bunu anladım bitti gibi bir algı yok. Tıpkı bir kitabı bir defa okuduğunuzda farklı bir algı ve farklı bir bilgi edinebiliyorken ikinciye, üçüncüye aradan bir yıl geçip bir daha okuduğunuzda çok daha bambaşka şeyler öğrenirsiniz. Neden? Çünkü her geçen gün büyüyorsun, her geçen gün genişliyorsun. Her geçen gün büyüyüp genişlediğin için algın genişliyor. Algın genişlediği için bu başlangıç eğitim gruplarını tekrar dinlediğinde ya da öğrendiğinde veya dahil olduğunda ilk katıldığında yüzde beşini yüzde onunu öğrenirsen oh mü-, mükemmel, çünkü çok yoğun bir eğitim var. Ama bir sonraki veya bir sonraki katılmanda yüzde otuzunu, yüzde kırkını, yüzde ellisini idrak edebiliyorsun. Çünkü artık bilgi öğrenmeye, öğrenme de idrak etme seviyesine geldiği için ve algın genişlediği için daha fazla bunları içselleştirebiliyorsun. Onun haricinde varsa başka başlangıç eğitim grubu ile ilgili öğrenmek istediğiniz şeyler cevaplayayım.
Başlangıç kendi içinde başka sınıflara bölünmüyor. Spiritüalizm grupları, yani başlangıç grubu mistisizme kadar altı sınıftır bizde. Birinci eğitim grubu bu. Sonra ikinci var, üçüncü var, dördüncü var, beşinci var ve altıncı var. Sonra mistisizme geçer. Her bir sınıf bir buçuk ay sürer. Yani siz bir defa kaydolduğunuzda altı haftalık tüm o grubun eğitimleri için kayboluyorsunuz, kaydoluyorsunuz. Daha sonra ikinci sınıfa geçme zamanı geldiğinde, yani altı hafta bittiğinde size, grubunuza tekrar bir bildiri yapılır. Der ki haftaya ikinci sınıfa, ikinci sınıf gruplarına, ikinci sınıf derslerine geçiş yapılıyor. Kaydolmak için böyle böyle böyle. Ama dediğim gibi bu ikinci sınıf kaydolmaları dışarıya açık değil. Sadece başlangıç grubunu bitirmiş, yani birinci sınıfı bitirmiş olan arkadaşlar için geçerli. İsteyenler ikinci sınıftan, sonra üçüncü sınıftan, dördüncü sınıftan böyle böyle devam ederek ilerliyorlar. Dediğim gibi eğitmenimiz zaten eğitimi veriyor olacak. Eğitmenimiz kim? Ruhsal Uyanış'ta dersler ve söyleşiler videolarını seslendiren kişi eğitmenimiz. Ben sizinle soru cevap kısımlarında ve benimle birlikte diğer eğitmen öğretmenler arkadaşlarım da var ve hala hali hazırda yetiştirilen eğitmenler de var. Ben ve onlar sizinle soru cevap kısmında görüşüyor olacağız. Bir de ben nacizane sadece sizin Matrix, sistem, algı, ırklar, üst benlikler, yüksek benlikler gibi uçmalı kaçmalı eğitimlerinizi veriyor olacağım. O uçmalı kaçmalılar şu anda başlangıç grubunda yok. Onu şimdiden söyleyeyim. Aralarda tabii ki sorularınız doğru gelirse, yani bu canlı yayınlardaki soruları dinleyip oradan soru sorarsanız seve seve cevap veririm. Canlı yayınlarda verdiğimden daha fazla bilgi verebilirim. Çünkü orada biz bizeyiz. Ama burada canlı yayında olduğumuz için kim dinliyor, ne kadar bilgisi olan dinliyor bilmediğim için kimsenin de kafasını durduk yere karıştırmamak adına, karmaya girmemek adına belli bir yere kadar cevap verebiliyorum. Ama derslerdeyken daha geniş cevapları konuşuyor oluruz. Zaten ikinci, üçüncü sınıfa geldiğinizde de artık Matrix dersleri, felsefe dersleri, kadim uyanış derslerinden de bilgiler bol bol alıyor olacaksınız. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Son olarak kayıt olmak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmında bizim Telegram linkimiz var. Ruhsal Uyanış Telegram grubu. Oraya gelip oradaki e, bu eğitim grubuyla alakalı yazıya tıklayarak eğitim grubunun kaydını olmanız için işte şu kişiye yazın diyor. Üzerine bir kere tıkladığınızda özelden o kişiye hem ücretini sorabilirsiniz hem de nasıl kaydolacağınızı sorabilirsiniz. Lütfen, lütfen ben daha önce başlangıç grubuna kaydolmuştum deyip aynı işlemleri gerçekleştirmeyiniz. Aynı I B A N'a ödeme yapmayınız. Çünkü daha önce eğitime gelmiş bile olsanız emrivaki gibi olmasın lütfen, olur mu? Beyza Hoca'ya yazınız. Ee, Ruhsal Uyanış Telegram grubunda paylaştım zaten. Ona bir bildiriniz, kaydolmak istiyorum, ne yapabilirim diye. O sizi zaten güzel güzel yönlendirecektir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Varsa başka konularla alakalı sorularınız, onları da alabilirim.